iki bin on yedi yılında Edirne'de inşaat kazısında bulunan iki kadın iskeleti otuz yıllık gizemi çözecekti. Ama kafataslarındaki kurşun delikleri ve yanlarında bulunan polis rozetleri herkesin kaza sandığı olayın aslında soğukkanlı bir cinayet olduğunu gösteriyordu. Daha da şok edicisi bu cinayetin arkasında kimsenin tahmin edemeyeceği bir ihanet yatıyordu. Bu videonun ikinci bölümünde öğreneceğiniz gerçek, otuz yıl boyunca herkesin inandığı hikayeyi tamamen alt üst edecek. Çünkü polis memuru Hatice Yıldız ve Merve Koç'un o gece başına gelen şey en yakın meslektaşlarının ihanetiydi. on beş Mart iki bin on yedi Edirne Karaağaç'ta yapılan inşaat kazısında işçi Mahmut Demirci kepçeyle toprağı kazarken çok garip bir şey fark etti. Topraktan beyaz parçalar çıkıyordu. İlk başta hayvan kemiği sandı ama yakından bakınca dehşete düştü. İnsan kafatası ve yanında metal rozetler vardı. Ama kimse bilmiyordu ki bu keşif bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri kaza olarak kayıtlarda geçen bir olayın aslında önceden planlanmış cinayet olduğunu kanıtlayacaktı. Jandarma ekipleri olay yerine geldiğinde çok daha şaşırtıcı bulgularla karşılaştı. İki tam iskelet, iki polis rozeti ve en önemlisi kafataslarında kurşun delikleri. Bu kesinlikle kaza değildi, bu bir infazdı. Rozetler incelendiğinde kimlikler ortaya çıktı. Polis memuru Hatice Yıldız ve polis memuru Merve Koç. otuz yıl önce Edirne'de görev yaparken Meriç Nehri'ne düşme kazası sonucu kayboldukları düşünülen iki kadın polis. Bu hikayeyi anlatabilmek için otuz yıl öncesine bin dokuz yüz seksen yedinin o soğuk Kasım gecesine dönmemiz gerekiyor. Ama öncesinde size şunu söylemeliyim, o gece yaşananlar hiç kimsenin tahmin edemeyeceği kadar kötüydü. Polis memuru Hatice Yıldız yirmi sekiz yaşında deneyimli ve güvenilir bir memurdu. beş yıldır Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapıyordu. Eşi İbrahim Yıldız inşaat mühendisiydi. altı yaşındaki kızları Elif çok zeki ve neşeli bir çocuktu Hatice. Her akşam eve döndüğünde Elif onu kapıda bekler, "Annem geldi" diye koşardı. Polis memuru Merve Koç ise yirmi beş yaşında genç ve hırslı bir memurdu. Merve'nin ailesi kızlarının polis olmasından çok endişeliydi. Babası emekli öğretmen Hasan Koç sürekli "Kızım bu iş çok tehlikeli" diyordu. Annesi Ayşe Hanım her nöbet günü dua ederdi. Merve ise kararlıydı. "Anne, ben bu ülkeye hizmet etmek istiyorum, kadın polislerin de erkekler kadar başarılı olduğunu göstereceğim."
Ailesi sonunda kızlarının kararlılığı karşısında pes etmişti. Ama o gece yaşanacaklar onların en büyük korkularını gerçekleştirecekti. İki yıldır Edirne'de görev yapıyordu. Öğretmen olan nişanlısı Caner Yıldırım ile gelecek yıl evlenmeyi planlıyorlardı. Merve polislik mesleğine çok tutkuyla bağlıydı. "Ben bu ülkenin kadınlarının gururu olacağım" derdi hep. İki kadın polis çok iyi arkadaştı. Hatice'nin deneyimi Merve'nin heyecanıyla buluşunca mükemmel takım oluyorlardı. Komiser yardımcısı Erkan Öz de onlara güveniyordu. En azından öyle görünüyordu. Ama kimse bilmiyordu ki Erkan Öz o sıralarda çok farklı oyunlar peşindeydi ve Hatice ile Merve'nin sonu hiç tahmin ettikleri gibi olmayacaktı. bin dokuz yüz seksen yedi yılı Türkiye için zor zamanlar. Bulgaristan hala sıkı komünist rejim altında. Edirne sınırında sürekli kaçakçılık faaliyetleri yaşanıyor. Altın kaçakçılığı, sigara kaçırma ve insan kaçakçılığı. Polis teşkilatı bu suçlarla mücadele ediyor ama bazı memurlar para karşılığında göz yumuyordu. on iki Kasım bin dokuz yüz seksen yedi Perşembe akşamı Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'nde akşam vardiyası başlıyordu. Komiser yardımcısı Erkan Öz, Hatice ve Merve'yi çağırdı. Bu gece size özel görev var, sınırda büyük kaçakçılık operasyonu yapacağız. Hatice ve Merve heyecanlandılar. Böyle önemli görevlerde yer almak onurdu. Erkan Öz devam etti, İstihbarat aldık. Bu gece Meriç Nehri kenarından büyük sevkiyat geçecek, siz orayı gözleyeceksiniz. O telefon çok şüpheliydi. Erkan Öz hemen masasından kalktı ve odadan çıktı. Yaklaşık on dakika sonra döndü, yüzünde garip bir ifade vardı, plan değişti dedi. Koordinatları farklı verdim, yeni konuma gideceksiniz. Hatice biraz tereddüt etti. Komiserim, neden değişti plan? Güvenlik gereği. Fazla soru sormayın, gidin hazırlanın. Merve daha gençti. Sorgulamadan emri kabul etti. Ama Hatice'nin içinde garip bir his vardı. Bu kadar ani değişiklik normal miydi? Saat yirmi birde Hatice evine son kez telefon etti. İbrahim, bu gece özel görev var. Geç döneceğim, Elif'i öp benim yerime. İbrahim telefonda, dikkatli ol canım, sen benim her şeyimsin dedi. Bu Hatice'nin eşiyle son konuşması olacaktı çünkü o gece yaşanacaklar onu bir daha eve döndürmeyecekti. Merve de nişanlısı Ahmet'i aradı. Aşkım, büyük operasyon var, dönünce anlatacağım sana.
Ahmet ise "Sen de dikkat et, seni çok seviyorum" dedi. Saat yirmi birde teçhizatlarını kontrol ettiler. Beyaz Renault Toros marka polis arabasına bindiler, Hatice direksiyona geçti, Merve yolcu koltuğuna oturdu. Kimse bilmiyordu ki bu araç onları kendi mezarlarına götürüyordu. Erkan Öz son talimatları verdi. Koordinatları size verdiğim yere gidin, orada pusu kurun, kaçakçıları görünce derhal bildirin, sakın müdahale etmeyin, sadece gözleyin. Anlaşıldı komiserim, dedi Merve. Destek ekibi var mı, diye sordu Hatice. Tabii ki var. Ben organize ediyorum. Merak etmeyin, bu büyük bir yalandı, hiçbir destek ekibi yoktu çünkü Erkan Öz çok farklı bir plan yapıyordu. Saat yirmi bir otuzda karakoldan ayrıldılar, Edirne'den Bulgaristan sınırına doğru yola çıktılar. Meriç Nehri kenarındaki dar yollardan geçiyorlardı. Gece çok karanlıktı, sıcaklık sıfırın altındaydı. İlk telsiz konuşması saat yirmi ikide geldi. Merkez, burası Hatice. Belirlenen koordinatlara yaklaştık. Anlaşıldı Hatice. Gözleme pozisyonuna geçin. Bu normal bir operasyon konuşması gibiydi ama Erkan Öz'ün masasında başka bir telefon daha vardı. Gizli hat ile. O telefonda çok farklı konuşmalar yapıyordu. İşlem bu gece iki kadın memur geliyor, halledin şunu, temiz iş çıkarın diyordu birisine. Ama kimse haberi yoktu bu telefondan çünkü Erkan Öz çok dikkatli davranıyordu. Saat yirmi üçte ikinci telsiz geldi. Merkez, hedef bölgeye vardık, gözleme başlıyoruz. Tamam, her yarım saatte rapor verin. Hatice ve Merve arabadan indiler, Meriç Nehri kenarında gizli pozisyon aldılar. Çok soğuk ve ıssız bir yerdi. Etraflarında sadece ağaçlar ve nehrin sesi vardı. Bu iş temiz hallolacak diye düşünüyordu. Erkan Özpara çok iyiydi, kaçakçılardan aldığı aylık ödeme polislik maaşının on katıydı. Böyle devam ederse erken emekli olacaktı. Gece yarısında son normal telsiz konuşması geldi. Merkez, durum normal, şüpheli hareket yok. Tamam, gözlemeye devam edin. Ama saat yarımda çok farklı sesler duyuldu, telsizden çığlık sesleri sonrasında korkunç bir sessizlik. Yardım istiyoruz. Hatice'nin panik dolu sesi son kez duyuldu. Sonra telsiz tamamen sessizleşti. Erkan Öz sahte endişe ifadesiyle telsizi eline aldı. Hatice, Merve cevap verin. Hiç cevap gelmedi. Bütün ekiplerin dikkatine acil durum diye bağırdı sahte panikle.
Tüm ekipler alarma geçsin. Böylece otuz yıl sürecek büyük yalanın temeli atılmış oldu. Sabah altıda büyük arama operasyonu başladı. Toplamda yüz elli kişiyi aşkın polis, jandarma ve itfaiye eri seferber edildi. Helikopter, arama köpekleri, her türlü imkan kullanıldı. Erkan Öz aramaya yardım ediyordu ama çok ilginç şekilde hep yanlış yerleri tarıyordu. Buraya bakın, şuraya bakın diyordu. Ama asla doğru yöne yönlendirmiyordu. Üç gün süren yoğun aramada hiçbir iz bulunamadı. Hatice ve Merve sanki yeryüzünden silinmişti gibiydi. Dördüncü günde Erkan Öz bu üzücü haberi verdi. Meriç Nehri kenarında iz buldum. Muhtemelen karanlıkta nehre düştüler, kaza geçirmişler. Bu açıklama herkesi tatmin etmese de hiçbir iz yoktu. İki kadın polis nehire uçarak kazada hayatını kaybetmişti. Çok üzücüydü ama bu tip kazalar olabilirdi. Hatice'nin kızı Elif babasına sürekli soruyordu. Annem ne zaman gelecek? İbrahim ne cevap vereceğini bilmiyordu. Nasıl anlatacaktı altı yaşındaki kızına annesinin öldüğünü? Merve'nin nişanlısı Ahmet de çok yıkılmıştı, düğün hazırlıkları yarım kalmıştı. Gelinliği hazırdı ama hiç giymek nasip olmadı Merve'ye. Resmi rapor hazırlandı. İki polis memuru görev sırasında Meriç Nehri'ne düşerek hayatlarını kaybetmiş, cesetleri nehir akıntısı tarafından sürüklenmiştir. Erkan Öz bu raporun altında da imzası vardı otuz yıl boyunca kimse bu imzanın yalanın bir parçası olduğunu bilemeyecekti. İskeletlerin yanında bulunan kurşunlar otuz yıldır kaza sanılan olayın aslında planlı cinayet olduğunu kanıtlıyordu. Ama asıl şok edici olan katillerin kimliğiydi. Çünkü bu cinayeti işleyenler Hatice ve Merve'nin en güvendikleri meslektaşlarıydı. Edirne Adli Tıp Kurumu'nda yapılan inceleme sonuçları herkesi sarsmıştı. İki kafatasında da dokuz milimetre tabancadan çıkan kurşun delikleri vardı. Bu açıkça infaz tarzı bir öldüm demekti. otuz yıldır kaza sanılan olay aslında soğukkanlı bir cinayetti. D N A testleri de şüpheye yer bırakmadı. Adli tıp uzmanı Doktor Selma Kaya iskeletleri incelerken çok etkilenmişti. otuz yıl toprak altında kalmış olsalar da kemiklerdeki kurşun izleri çok açıktı. Her iki kafatasında da ense kökünden giren kurşun delikleri vardı. Ayrıca ellerinin kırılmış olması kadınların kaçmaya çalıştığını gösteriyordu.
Doktor Kaya raporunu yazarken ağlamıştı. Bu kadınlar son ana kadar mücadele etmiş diye yazmıştı. İskeletler kesinlikle polis memuru Hatice Yıldız ve polis memuru Merve Koç'a aitti. Ama bu bulgular çok daha büyük soruları gündeme getiriyordu. Kim öldürmüştü bu iki kadın polisi? Ama yakında herkes öğrenecekti katilin kim olduğunu. Katil emekli olmuş bir polisin vicdanında gizliydi. Savcı Haluk Kurt dosyayı eline aldığında ilk işi bin dokuz yüz seksen yedideki tüm raporları yeniden incelemek oldu. Çok garip tutarsızlıklar vardı. İki kadın polisin nehre düştüğü iddia edilen yerde polis memurlarının bedenleri çıkmamıştı. En şüpheli nokta ise o gece operasyonu koordine eden komiser yardımcısı Erkan Öz'ün raporlarıydı. Çok fazla detay eksikti, sanki kasıtlı olarak belirsiz bırakılmıştı her şey. Erkan Öz şimdi yetmiş yaşında emekli bir polisti, Bodrum'da sessiz sakin yaşıyordu. Ama geçen otuz yıl boyunca vicdan azabı çekiyordu. Her gece rüyalarında Hatice ve Merve'yi görüyordu. Savcı Erkan Öz'ü ifadeye çağırdığında yaşlı adam çok gergindi. otuz yıldır bugünün geleceğini biliyordu. Gerçek er ya da geç ortaya çıkacaktı. İlk sorgulamada Erkan Öz inkar etmeye çalıştı. O gece her şeyin normal olduğunu, iki kadın polisin nehir kazasında öldüğünü söyledi. Ama deliller çok açıktı. Kafataslarındaki kurşun delikleri yalanını çürütüyordu. İkinci sorgulamada savcı daha sert yaklaştı. otuz yıllık yalanın artık sonu gelmişti. Erkan Öz'ün çökmesi uzun sürmedi. Yaşlılık, hastalık ve vicdan azabı onu teslim olmaya zorladı. Büyük itiraf böyle başladı. Erkan Öz ağlayarak anlatmaya başladı. Ben para için yaptım, kaçakçılardan aylık para alıyordum, onlara koruma sağlıyordum. Gerçek hikaye otuz yıl sonra gün yüzüne çıkıyordu. Erkan Öz bin dokuz yüz seksen beşte beri kaçakçı grupla işbirliği yapıyordu. Aylık düzenli para alıyor, karşılığında operasyonları sabote ediyordu. O korkunç gece planlandığı gibi geçmemişti. Hatice ve Merve'nin sınırdaki operasyonu kaçakçıların büyük sevkiyatına denk gelmişti. İki kadın polis istemeden tuzağa düşmüştü. Erkan Öz bu noktada en kritik detayı anlattı. Hatice çok deneyimliydi. O gece kaçakçıların büyük sevkiyatını gördüler. Ayrıca benim onlarla telsiz konuşmamı duydular. Artık her şeyi biliyorlardı.
Merve, "Komiserim, siz bu işin içinde misiniz, kaçakçıların geçmesine göz mü yumuyorsunuz?" diye sormuştu. Susturmak zorundaydım onları. Yoksa hem ben hem de şebeke yakalanırdı. Erkan Öz o gece yaşananları tek tek anlattı. Kaçakçı grup lideri Necati Durmuş ondan sorunu halletmesini istemişti. Ya iki kadın polisi susturacaktı ya da büyük sevkiyat iptal olacaktı. Para çok önemliydi. Erkan için kumar borçları vardı, oğlu üniversite okuyordu, polislik maaşı yetmiyordu. Kaçakçılardan aldığı para hayat kurtarıcıydı. O gece saat birde Erkan Öz kaçakçıları aradı. Hatice ve Merve'nin koordinatlarını verdi, iki kadın polisin silahları olduğunu, dikkatli olmaları gerektiğini söyledi. Necati Yılmaz ve ekibi Meriç Nehri kenarında Hatice ile Merve'yi pusuda bekledi. İki kadın polis hiçbir şeyden şüphelenmiyordu, sadece görevlerini yapıyorlardı. Saldırı çok ani oldu. Hatice ve Merve kaçmaya çalıştı ama bir işe yaramadı. Yakalandıktan sonra iki kadın polis kafalarından vurularak öldürüldü. Ölü bedenleri o gece orada gömüldü. Erkan Öz sabah sahte arama operasyonu organize etti, bilerek yanlış yerleri arattı. Erkan Öz kaçakçılara arabayı nehire atmalarını söyledi, kaza süsü verecekti, sonra nehre düştüler teorisini yaydı. otuz yıl boyunca bu yalanı korudu. Kaçakçı grup lideri Necati Durmuş, bin dokuz yüz doksanda başka bir kaçakçı grubuyla girdiği çatışmada öldürülmüştü. Grubun diğer üyeleri de dağılmıştı. Bu itiraf sonrasında Hatice'nin kızı Elif'e haber verildi, artık otuz altı yaşında, evli ve çocuk sahibiydi. Annesinin otuz yıl önce katledildiğini öğrenmek onu derinden sarstı. Elif annesini hep kaza kurbanı sanmıştı. Şimdi öğreniyordu ki annesi görevini yaparken arkadaşı tarafından ihanete uğramıştı. Bu acı çok farklıydı. Merve'nin eski nişanlısı Ahmet de haberi duyunca yıkıldı, sevdiği kadının katledildiğini öğrenmek korkunçtu. Keşke gerçeği bilseydik diye düşünüyordu sürekli. Medyada büyük patlama oldu. otuz yıllık polis ihaneti başlıklı haberler tüm gazetelerin manşetindeydi, kamuoyu büyük öfke yaşıyordu. Nasıl olurdu böyle bir şey? Edirne İl Emniyet Müdürü açıklama yapmak zorunda kaldı. Bu çok utanç verici bir olay olduğunu, teşkilatın temizleneceğini söyledi.
Erkan Öz'ün yargılanması başladığında mahkeme salonu tıklım tıklımdı. Hatice'nin kızı Elif ve Merve'nin yakınları adalet istiyordu. otuz yıllık saklanan cinayetin hesabı sorulacaktı. Mahkemede Erkan Öz son kez konuştu. Çok pişman olduğunu, o zamanlar çok zor durumda kaldığını söyledi ama hiçbir mazeret iki masum polisi öldürtmesini açıklayamazdı. Mahkeme kararı kesin oldu. Erkan Öz ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Yaşlılığına rağmen cezasını çekecekti. Adalet geç de olsa yerini bulmuştu. Hatice ve Merve için Edirne'de büyük tören düzenlendi. İki kadın polise törenle veda edildi. Tabutları Türk bayrağıyla örtüldü. Törenlerine binlerce kişi katıldı. Hatice'nin kızı Elif cenaze töreninde konuştu. Annesinin çok cesur bir polis olduğunu, görevini sonuna kadar yaptığını söyledi. Artık huzur içinde yattığını belirtti. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'nde Hatice Yıldız ve Merve Koç anısına anıt dikildi. İki kadın polisi temsil eden heykel çok etkileyiciydi. Üzerinde görevlerini yaparken şehit oldular yazıyordu. Bu hikaye Türk polisine çok önemli ders verdi. Teşkilat içi denetimler artırıldı, yolsuzlukla mücadele sıkılaştırıldı. Hatice ve Merve'nin ölümü boşa olmayacaktı. Her yıl on iki Kasım'da Edirne'de anma töreni düzenleniyor. Genç polisler Hatice ve Merve'nin hikayesini öğreniyor. Onların fedakarlığı unutulmuyor. Erkan Öz cezaevinde vicdan azabıyla yaşamaya devam ediyor. otuz yıllık yalan sona erdi. Ama yarattığı acı hiç bitmeyecek, iki masum kadının kanı ellerinde. Bu hikaye gösteriyor ki hiçbir para, hiçbir çıkar vatan hainliğini haklı çıkaramaz. Hatice ve Merve görevlerini yaparken meslektaşları tarafından ihanete uğradı. İki kadın polise bugün Edirne'de anıtla saygı gösteriliyor. Onların anısı yaşatılıyor, cesur kadın polislerimiz için örnek oluyorlar. Hatice ve Merve'nin hikayesi sadece bir cinayet vakası değil. Bu aynı zamanda vefa, sadakat ve görev aşkının hikayesi. Onlar sonuna kadar görevlerini yaptı. otuz yıl sonra adalet yerini buldu, gerçek ortaya çıktı. Hatice ve Merve artık huzur içinde yatıyor. Anıları yaşayacak, örnek olmaya devam edecek.